Birçoğumuz iş hayatı yüzünden sabahın köründe kalkıyoruz. Madem bu kadar erken uyanıyoruz, bari bundan yararlanalım. Genellikle uykumuzu alamamış, bıkmış, bezmiş halde iş yerlerine gideriz. Böyle olduğunda hem verimliliğimiz düşer hem de moralimiz bozulur. Halbuki çok basit bazı sabah rutinleri geliştirerek hayat kalitemizi de üretkenliğimizi de fazlasıyla arttırabilmek mümkün. Starbucks CEO'su Howard Schultz güne daha yüksek bir moralle başlamak ve gün boyu üretken kalabilmek için bazı tüyolar vermiş. Şimdi gelin hep birlikte bunlara bir göz atalım. 1. Uyandığında aç karnına içeceğin bir bardak limonlu su bedenini ve zihnini uyarıp gün boyu sürecek sağlam ve dengeli bir enerjinin ateşleyicisi olacaktır. İçerisinde bolca potasyum, C vitamini ve antioksidan barındıran limon yüksek besin değeriyle hem ayılmanı hem de gün boyu ihtiyacın olan enerjinin önemli bir kısmını sağlar. Limonlu suyu içtikten sonra midede iyice emilmesi için bir şeyler yemeden önce 15-30 dakika beklenmesi öneriliyor. Bu vakti sabah egzersizi için değerlendirebilirsiniz. 2. Sabah egzersizine vakit ayırmak hem iradeni hem de fiziksel enerjini arttıracaktır. Başarılı insanların 6'dan önce uyanıp güne egzersiz yaparak başlamasının bir sebebi var. Araştırmalar 10 hafta boyunca haftada 2 kere egzersiz yapanların sosyal, akademik ve atletik becerilerinin geliştiğini gösterirken her gün egzersiz yapanların enerji seviyelerinin yükseldiğini ve dış görünüşlerinin iyileştiğini söylüyor. 10 dakika boyunca yapılan fiziksel egzersiz beynin sakinleşip ve güdülerin kontrol eden GABA sinir iletkeninin salgılanmasını sağlar. Dolayısıyla güne egzersiz yaparak başlaman iradeni arttırırken gün boyu ihtiyaç duyacağın enerji seviyesinin yükselmesine de yardımcı olacaktır. 3. Gün içinde odaklanma sorunu yaşamak istemiyorsan uyandığın gibi maillerini ya da sosyal medya hesabını kontrol etmekten vazgeç. Gözünü açtığında yaptığın ilk iş akıllı telefonunu eline alıp maillerini ve sosyal medya hesaplarını kontrol etmek oluyorsa güne kendi istek ve hedeflerin yerine başkalarının talepleri ve yorumlarıyla başlıyorsun demektir. Bunun yerine günün değerli ilk anlarını sakinleştirici ve olumlu şeylerle ilgilenerek ailenle ya da egzersiz yaparak geçirmen zihinsel ve fiziksel sağlığın için çok daha yararlı olacaktır. 4. Güne sağlıklı bir kahvaltıyla başlamak enerji verir, kısa süreli hafızayı kuvvetlendirir ve derinlemesine konsantrasyonu arttırır.
Kahvaltı edenlerin obeziteye yakalanma ihtimalleri daha düşük, kan şekeri seviyeleri daha düzgün ve gün içerisinde hissettikleri açlık daha az olacaktır. Güne sağlıklı bir kahvaltıyla başlamak seni bir adım öne geçirecektir. 5. Farkındalık olumlaması yaparak stresle mücadele ederken odaklanma becerini güçlendirip yaratıcılığını ve duygusal zekanı geliştirebilirsin. Farkındalık çalışması yapmak başarılı CEO'lar arasında oldukça popüler hale gelmiş durumdadır. İş dünyasında bunun yaygınlaşmasının en önemli sebepleri üretkenliği arttırması ve ruhsal ve bedensel esenlik sağlıyor olması. 6. Gününü dikkatlice planlayıp hedeflerini belirlemen, başarman için ilk ve en önemli adımdır. Benjamin Franklin'in planlama konusunda son derece takıntılı olduğu, her sabah 4'te kalkıp gününü en ince ayrıntısına kadar planladığı bilinir. Franklin'in bu alışkanlığından çıkarılacak ders bellidir. Özenli plan yapma fayda sağlar. Gününü planlamadan önce yapacağın kısa bir farkındalık çalışması sakin ve açık bir zihinle verimli ve net hedefler koymana yardımcı olacaktır. 7. Gerçekçi olmayan hedefler koymanın hiçbir anlamı yok. Günün yapılacaklar listesinin gerçekten yapılabilir olduğundan emin ol. Hedeflerini planlarken ne kadar göz korkutucu olsa da zor olan şeylere öncelik ver. Zor hedefleri tamamladığında pozitif enerjiyle dolacak ve kalanlar için motivasyon kazanacaksın. Makalemi bitirmek istiyorum gibi belirsiz hedefler üretkenliği azaltır. Çünkü nasıl yapılacağına dair bilgi içermez. Aynı hedefin daha yapılabilir versiyonu için şunu dene. Her bir bölüme en fazla 1 saat vakit ayırarak 3 bölümü de bitireceğim ve makalemi tamamlayacağım. Artık sadece ulaşmak istediğin hedefi değil, ona nasıl ulaşacağına dair yolu da görebilirsin. 8. Hayır diyebilmek günün değerli ilk saatlerinin ziyan olmasını engelleyebilir. Araştırmalar hayır demekte zorlanan kişilerin strese, çöküntüye ve depresyona daha çok meyilli olduğunu göstermekte. Hayır demen gerektiği zamanlarda yapabileceğimi düşünmüyorum ya da emin değilim gibi belirsiz cümlelerden kaçın. Yüklenmeye çalışılan yeni görevlere hayır diyebilmek mevcut görevlerinin değerini arttıracaktır. Sabah saatlerinin de mevcut görevler için en uygun saatler olduğunu unutma. Özetle bir sabah rutinine sahip olmanın faydaları saymakla bitmiyor. Bahsettiğimiz stratejiler denenmiş ve onaylanmış olmakla birlikte kendin için bu tarz faydalı alışkanlıklar geliştirmek de senin elinde. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.